Oldu böyle kilitlendim seyahatte.
Çok geçmiş olsun.
Vallahi fizik görüyorum.
Nesrin Hanım, yine soracağım. İsterseniz cevap vermeyin. Torunu istemiyor musunuz torun Serdar Bey'den?
Yok ya, var torunlar. Ben Serdar'ımın sıhhatini istiyorum.
Efendim kendisi sigarayı bıraktı. Alkolü bıraktı.
E bıraktı ama bakalım işte bu bir, bir müddet.
<laughs> Bütün kötü alışkanlıklardan arındı.
Doğru. Tabii çıksa öyle bir e, kafasına göre bir kız. E, bilsem mutlu olacak.
Sizin tercihiniz nasıl ama? Yani siz nasıl bir şey hayal ediyorsunuz? Kafasına göre nasıl mesela? Siz annesiniz, bilirsiniz.
Kafasına, o da benim fikirlerimde.
<laughs>
Tabii ben biraz tutucuyumdur.
Yani gel, gelin hanım da tutucu mu olsun?
Çok şey değil. Biraz olsun.
Değil mi?
Bu çağda görüyorsunuz çok böyle laşkalık, ne bileyim, kızlarda, kadınlarda. Biraz böyle oturaklı olsun, evine sahip olsun.
Efendim daha önceki gelininizden ağzınız yandı mı onu sor.
Yanmadı ya, ben e, bilmiyorum, bir kötülüğünü görmedim bana karşı. Bir şeyini görmedim. Görmediğim için bir şey diyemem yani.
Ama olmuyor.
İyi kızdı ama olmadı demek.
Peki yenisine sağlık diyoruz o zaman.
Tamam. Vallahi öyle de, öyle de.
<laughs> Çok çok sağ olun. <laughs> Peki çok sağ olun.
Yeter de.
Teşekkür ederiz efendim.
Aha, çok mersi.
Sağ olun.
Efendim
Gidelim mi? Ayakta fazla duramadığım için.
Hemen bir fotoğraf alsınlar. Hemen. Son.
Al yakından alma. <laughs>
yok, uzaktan alın.
Yalnız tarzınızla konuşturuyor.
Hı?
Tarzınızla konuşturuyor efendim. Çok güzel. Tercih, kombin.
Bendesiniz efendim. Efendim bendesiniz.
Teşekkür ederim.
Bendesiniz.